Aha, beni dolandırdı. Hadi görüşürüz.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Pilot 3 attı lan.
Onu.
Havanda değildin. Ultim hazır. İşi bitti.
Bir düşman kaldı.
3.
Silahın ucunu görüyorum.
Abi delireceğim.
Oğlum sikeyim senin molini atacağım molini.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Kanka dur, mantar deneyeceğim.
Musti senin o annen ölmüşlerini sikeyim piç. Niye açıyorsun? Vuramıyor bir de. Musti'ye bela salarsanız kapatır siktir olu giderim.
Hamamda bu arada adam abi. Adam şu an kendini şey sanıyor. Gözükmüyor sanıyor ama ben biliyorum onun burada olduğunu. Adam kendini çok illegal bir şey sanıyor.
Ya şuna bela salmayın işte.
İşte çok ya. Bu adama bela salmayacak.
Ya çetin abi var ya.
Madem ilerlemeyeceksin sabit mi?
Vuruşları gördün mü?
Bırak long был вроде.